Arkadaşlar hepinize selamlar, ben Ali. Bugünkü videomuzda sizlerin karşısında bugün anabayiniz nokta com üzerindeyiz. TikTok'ta nasıl takipçi arttırabileceğinizi göstermek istiyorum. Videoyu geçmeden önce like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Arkadaşlar hastalığım devam ediyor. O yüzden videolar aksıyor olabilir. Biraz da sesim garip geliyor olabilir. Modum düştüğünden değil, e, hastalığımdandır, haberiniz olsun. Arkadaşlar sitemizde sadece TikTok veya Instagram yok. Twitter, YouTube, Facebook, Discord falan derken bütün hizmetler, platformlar bulunuyor arkadaşlar sitede. Burada bakiye ekle kısmından güvenilir bir şekilde bakiyelerinizi ekleyebilirsiniz. Sitede arkadaşlar ücretsiz bir şekilde takipçi kasma hizmetleri de var. Burada satış ortaklığı var. Açıklama dediğim gibi sitenin linkini bırakıyorum. Kayıt olun abi. Benim referans linkimden kayıt olursanız siz de kazanıyorsunuz. Ben de kazanıyorum. Burada davet linkiniz var. Bu davet linkinden arkadaşlar her biri kayıt olup yükleme yaptığında siz de bedavadan bakiye kazanabiliyorsunuz. Satış ortaklığı da bu şekilde oluyor. Servis sitesinden detaylı bir şekilde tüm siparişlerin açıklamalarını görebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar göstermek amacıyla yeni sipariş dedim. TikTok takipçi dedim. Hızlı bana lazım abi. Hız günlük beş yüz K diyor. Hemen şöyle bakalım arkadaşlar en hızlısı hangisiymiş. Abi hız günlük bir milyon diyor. Ben buradan nerede o hız günlük beş yüz K gördüm. Evet. Buraya arkadaşlar TikTok linkimi girdim. Ve şimdi abi şöyle denemek amaçlı elli tane yolluyorum. Bakalım. Şöyle abi TikTok'uma geçtiğimde daha bakın şu anda arkadaşlar üç yüz kırk üç belli bir sipariş gelmedi bana. Bakalım ne zaman gelmeye başlayacak arkadaşlar. Ve arkadaşlar şöyle takipçilerim bizlere gelmeye başladı. üç yüz elli dört, üç yüz elli sekiz oldu. Bakın burada aktiviteye de arkadaşlar sorunsuz bir şekilde düşüyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar takipçilerimiz sorunsuz bir şekilde bizlere ulaşmaya devam ediyor. Ekranı yenilediğim takdirde siz de görüyorsunuz. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Geçiyorum gözüm yaşlı, hatıram var yüreğime. Sen sev ya.